Herkese merhaba arkadaşlar. Burgas'tayız. Şu an Decathlon'un önüne oturduk. Yeni kameramız GoPro on üç. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Türkiye'ye daha gelmedi bu. Baktım buraya gelmiş, hemen aldık yani kamerayı. <laughs> Tabii öbürünü de şimdi satılığa çıkartacağız. GoPro on iki. Eğer ki e, isteyen olursa arkadaşlar alttan mesajlardan ulaşabilir. Oradan iletişime geçsin. Temiz makine yani. dört beş ay kullanıldı en fazla. dört beş ay bile belki de yoktur yani. Tertemiz bir cihaz. Şimdi arkadaşlar Burgaz'dayız dediğim gibi Teknomarket şurada karşıda. Oradan yeni aldık yani cihazımızı. Değil mi Mert? Sen de bir şeyler söyle.
Evet, yeni aldık.
Bakalım açalım görelim içinde ne var. Ama bu kutusuz olan işte tek pilli olan versiyonu, bendeki çift pilli olan versiyonda güzel bir, yani o şekilde daha iyiydi. Buna muhtemelen yedek pil de lazım olacak ama şimdilik idare edeceğiz tek pille. Cihazımız yani diğerine kıyasla bir, birkaç tane böyle farklılık yapmışlar. Biraz değişiklikleri var. Hem onları görmüş olacağız. Şimdi şöyle bir aksesuarlar kutusunun içine bir bakalım. Neler varmış şuradan başlarsak. Kameramız, bir tane pilimiz, işte kask bağlantı aparatımız, cıvatamız ve burada kaska yapıştırmak için bir tane neydi o? Ayak. Ve U S B kablomuz da varmış. Zaten normalde çıkıyor. Tip C, tip C gösteriyor. Bu da lensleri göstermişler ama muhtemelen bunda bizde tek lens çıkacak. Bunlar bu farklı lensle takılıyor bunlar, hani makro çekimler için o şekildeymiş. Fiyatı sekiz yüz doksan dokuz leva arkadaşlar. Yani on dokuza çarpın. Yaklaşık kaç paraya gelir? on yediye falan gelir büyük ihtimal. Şimdi tam bilmiyorum ama. Ee, şimdi açılımına geçelim. Tut bakalım Mert. Ya da şunu şöyle koyalım. Açalım bakalım bizi ne karşılayacak, ne görecek. Bakalım Media Mod uyum sağlayacak mı? Onu da bilmiyorum tabi. Media Mod inşallah üstüne uyar. Onu da denemiş olacağız. Şu an GoPro on iki ile çekiyorum zaten. Şöyle açalım. Evet. Bu şekilde açtık artık. Bakalım ne çıkacak içinden. Şöyle. Ya kutusu işte, bir kutusu olsaydı daha da iyi olacaktı ama kutusu olmadığına bu kutuyla da taşınabilir. Gerçi bayağı bir sağlammış. Yani bunu içinde taşıyacağız artık. Evet, şuradan kameramızı bir bakalım. Şöyle çeksin tam olarak şeyi.
Etiket şey yapıştırın diye de koymuş.
Bunlar etiketlerimiz.
Siyah, mavi.
Onları bir alalım. Aynen. Şöyle bir kenara çekelim etiketlerimizi. Burada tip C, tip C, tip C bir tane kablomuz çıktı. Zaten gözüken o. Şurada bataryamız var. Açalım bakalım ya da şöyle çıkartalım açmadan. Batarya değişmiş. Eski bataryayla alakası yok arkadaşlar. Yani eski bataryayı buna uyduramazsınız. Rengi de tekrardan siyah olmuş. Haberiniz olsun şöyle. Rengi de siyah.
Şunda bir kamera, en önemli özelliği zaten kameraya bakacağız. Bizi pek kalanı ilgilendirmiyor. Şöyle yırtmadan çıkartabilirsek aslında iyi olur. Şu arkadan mı çıkartacağız acaba?
Önden de çıkar.
Eh?
Önden de. Şunları çıkart bence kamera şey.
Neyse yırtalım gitsin. Şöyle açtık. Şunu da çıkaralım. Ekranları aynı gibi sanki. Şöyle yan yana şimdi ben koyuyorum. Muhtemelen e, medya mod uyum sağlayacaktır. Öyle diye tahmin ediyorum. Şuradan yapışkanlarımızı atalım şurayı içeri.
Çok güzel duruyor.
Şöyle. Evet, ön tarafında bariz bir e, değişiklikler var. Ben şöyle şu tarafa mı geçsek daha iyi olacak sanki, çünkü ışık çarpması yapıyor. Sen istersen gel bu tarafa. Yani biraz ışık çarptığı için o yüzden dedim hani buraya geçeyim. Kameramız böyle arkadaşlar. Ee, şurada bir ızgara yapmışlar. Ayrıyetten şu ekranda biraz büyümüş. O şekilde söyleyeyim. Açalım bakalım içini. Şöyle. Pilimiz nerede? Dediğim gibi pilimizi değiştirmişler. Biraz farklı. Tamam. Muhtemelen şimdi açılmayacaktır. Çünkü telefona bağlantı isteyecektir. Çünkü diğerinde o şekilde istiyordu. GoPro diyor. Böyle kurulumu yapabilir miyiz? Bilmiyorum. English basalım. Aygar on diyelim. Continue. yüzde yirmi pilimiz bayağı bir zayıfmış. S D kartımız yok diyor. on diyelim. Ee, S D kart yok. Evet, biliyoruz. Off diyelim buradan. He, update istiyor arkadaşlar. Yani telefona bağlamamız lazım. Şimdi kapatacağım. Update'ini zaten telefona bağlayıp yapacaksınız. Ee, şimdi ben bir medya modunu bir takayım. Hani uyum sağlıyor mu onu görelim. Hem şeyini de takacağım. Ne denir ona? Hafıza kartını da takayım. Ondan sonra çekimlere. Bundan bir ufak bir çekim yapalım bakalım burada nasılmış. Ha, şuradaki şeylerimizi unuttuk göstermeye. Şöyle açılıyor aynı şekilde ama biraz daha farklı değişik yapmışlar. Burada galiba bunda mıknatıs bir şey de vardı diye tahmin ediyorum. Tam bilmiyorum ama. Yapışıyor muydu bir yeri? Neydi? Şurası. Demir bir sistem olsa şöyle de bakalım. Yani yapışıyor diye biliyordum sanki bunlar ama. Neyse onu deneriz. Buralarını falan değiştirmişler. Biraz farklı yapmışlar ama görünüşü falan güzel yani. Dediğim gibi pek fark yok ama şurada sadece bir ızgara yapmışlar. Ee, GoPro on ikiden farklı olarak. Kalan her şeyi normal gibi duruyor arkadaşlar. Burada zaten düğmemiz şu kırmızıyı kaldırmışlar. Normal düz yazmışlar. Direkt kayda giriyor zaten bastığınızda. Şimdi girmeyeceği için kapatalım tekrar. Bir medya modu takayım bakalım. Medya modu bir kontrol edelim. Çalışıp çalışmadığını bir görelim. Hem ses kaydını da oradan görmüş oluruz. Bir geçeyim bakalım diğerine kaydı, yani GoPro on üçün kaydına geçelim.
Evet arkadaşlar. Şu an seyrettiğiniz görüntüyü GoPro on üç çekiyor. Görüntü bu şekilde. Üstüne tabii medya modu taktım. Hani eski medya modumuz GoPro on üçte çalışıyor. Muhtemelen bu Türkiye'de ilk inceleme videosu olacak. Hani sağ satışı da yok Türkiye'de kameranın. Bulgaristan'dan aldım kamerayı. Dediğim gibi zaten Burgaz'dan. Şu an yani GoPro'nun görüntüsü bu şekilde. Şöyle bir karşıya da çekelim. Yani iyi. Gökyüzünü falan mavi güzel çekiyor. Hiçbir şekilde renkleriyle oynamayacağım zaten. Orijinal ne çekiyorsa onu göstereceğim sizlere. Şu an H D R dört K bir görüntü çekiyoruz. otuz F P S. Şöyle güneşe karşı da bu şekilde, tam güneş burada zaten. Böyle. Görüntüsü falan iyi yani. Güneşe koyduğumuzda karartma falan yapmıyor. Yani çekimi güzel. Ya GoPro on iki de tabii güzeldi. O da kötü bir kamera değildi tabii de. Yani görmüş, alayım dedim, yenileyim. Bunu da satacağız zaten. Böyle arkadaşlar şimdilik. Tabii Malkotaran'dan da videolar gelmeye devam edecek. Şimdilik videoyu sonlandıracağım. Mert de geliyor. Mert gel bakalım. Geziyorsun. Motorla hadi bakalım. Dediğim gibi görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videoları beğenip kanalımıza like atmayı unutmayalım. Böyle videoların gelmesi için desteklerinizi katıl butonundan da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.